Efendim hemen aşırı olan e, buluşmamızı sormak isterim. Nasıl geçti o buluşma? Sosyal medyada çok da konuşuldu efendim. Güzeldi, güzeldi. Ya aşırı güzel bir buluşmuştu. Evet. Çok güzeldi. Sonra tekrar mesajlaştık. Bizi backstage aldı. O görüntüler öğrendi. Efendim o sesle bitti artık. E, sahneler başlıyor. Neler söyleyeceksiniz? Sahnelerde çok konuşulmaya da başlandı aslında. Bunun için bir açıklamanız olacak mı efendim? Ne anlamda? E, biliyorsunuz bazı yorumlarda yapılmış. Siz de bir açıklama yapmıştınız ama kameralara yöneldiğiniz evet. bir açıklama yaparsanız. Bence sadece baladili bütün kadın Evet. özgürlük biz, e, elimizden geldiğince e, özgürlük olarak evet. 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 olarak e, Son önemli. çok, çok üstüne gelinmiyor ama Abi şeye bir sürü, şey o, sen bir şey olmaz bu size. Bir kırgınlık söz konusu galiba. Aman beyler, ya var. Neden Bir adam araba diğer tarafta. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar abi,